Herkese merhaba arkadaşlar. Vloguma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yengem Deniz ve kuzenim Tuna eşlik ediyor. Vlogumu az kişi izlese de tanıyın, önemli insanlar hayatımdaki. Öyle.
Nereden bildiniz ki? Kaç dakikamız kaldı Eda'cığım?
Dur ben buradan şimdi bir dakika kurayım. Kanka nasıl kuruluyor bu? Bu saniye mi?
Şu an bir kurmaya bakayım. Yok, o gün.
Niye? Gün mü? Arkadaşlar ben size bir şey göstermeyi unuttum. Bizim kardan adam vefat etmiş. Orada oturuyor yalnız. Tek başına. Bekliyor ama gelmeyecek. O zaman Hayri sana bir soru.
Evet.
Sanat yönetimi okuyan birisi güzel resim yapmalı mı?
Öyle bir zorunluluğu olduğunu düşünmüyorum ama yaparsa da fena olmaz gibi.
Ben şeyi şey diye düşünüyorum.
Diyet gibi değil yani.
Mesela ben kötü yap kötü çiziyorum, kötü yapıyorum. Çok bir anlamıyorum gerçekten hani. Şeyi bilmek gerektiğini düşünüyorum. Hani akrilik boya, e, sulu boya, bunları bir denemesi, bir eline alması lazım ki o tabloyu gördüğünde bir şey anlayabilmesi lazım, anladın mı?
Abi görüyorum yani sonu yok bu ilişkinin. Neden sonu yok? Çünkü Şükrü'ye güvenmiyorum. Kızım.
Şanslı bir adamsın diyor. Niye? Neymiş benim şansım? Handan bu adamın şansından bize
Hadi biraz espri yap bize. Sana bir şans tanıyorum. Açıkla.
Vlog'a koymak için mi?
Evet.
Arkadaşlar, videoda gördüğünüz kişi gerçek ben değilim. Bu bir basın açıklamasıdır. Lütfen beni o videoyla tanımayın. O kişi ben değilim. Hem küfrediyorum bir de küfrettiğim yetmezmiş gibi bebek gibi konuşuyorum. Bu ben değilim. Tamam.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Burak Bey, siz de bir açıklama yapmak ister miydiniz?
Vlog harika.
Arkadaşlar Melis'in Japonya'dan getirdiği matcha Kit Kat diyorum ve gerçekten matchalı. Ağzımın suyu aktı. <laughs> Böyle bir şey. Ama harikaymış. Bayıldım.
E sen rafa mı gireceksin?
Rafa girecekmiş. Rafa sığmaz.
Gidelim hemen şu anda, kapat telefonunu
Merhaba arkadaşlar. Vlogumun bugünkü konuğu Demir Güvensel.
Merhabalar.
Siz onu Demirci'yi Bubblegum olarak tanıyor olabilirsiniz. Bilmiyorum. Ama muhtemelen hayatınızda bir kere de olsa bu adamı görmüşsünüzdür gibi geliyor.
İlla ki. Mümkün.
Şimdi vlogda vloglarımı yorumla.
Çok cana yakın buldum. Editleri çok beğendim. Editler bence gayet akıcı ve geçici.
Teşekkürler Fatih.
Özellikle şarkılar tercihleri bayağı güzeldi.
Teşekkürler Fatih.
Onun dışında Eda'nın cana yakınlığını beğendim her zaman. İyi, iyi. Genel olarak iyi.
Oynuyor muyum peki?
Takip edeceğim.
Böyle bir insan mıyım?
Oyunculuk faktörünün çok düşük olduğunu düşünüyorum.
Şimdi YouTube'da yayınlanacaksın. Daha önce biliyorsun vlog çekiyordum.
Evet.
Çok fazla vlogumda yer aldın.
Evet.
Ama şu an YouTube'da herkese açık bir şekilde yayınlıyoruz. Ne düşünüyorsun?
Yani YouTube'daki bir önceki hitim çok güzeldi.
<laughs>
Devamının geleceğini umuyorum. İnsanları çok etkisi altında bıraktığı için bazı radikal sonuçlara yol açtı. Bu yüzden kaldırılmamız gerekti.
Peki sana yeni bir klip çeker miyiz? Böyle güzel bir prodüksiyonla falan.
İnsanlar senin vloglarını izlemeye devam ederse kesinlikle çekeriz.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Söz veriyor musun?
Evet, söylüyorum.
Tamam, skeç.
Anlaştık.
Anlaştık. <laughs> Selam. Yarın sergi açılışımız var. Bugün eve gelince bir saat falan annemle görüntülü sohbet ettim. Gurbette olunca insan. Akşam yorgun gelince böyle onu nedense hiçbir gücüm kalmıyor gibi hissediyorum. Bugün sizinle makyaj yapmıyoruz, makyaj temizliyoruz. Makyajımızı temizledikten sonra nasıl adımlar izliyorum. Size unutmadan bütün detayları çekmeye çalışacağım. Şimdi miseler suyla yüzümüzü temizledikten sonra, bu arada klasik bu Garnier'i kullanıyorum. Başka denemedim. Öneriniz olursa önerilere açığım tabii ki. Sonracığıma toniğimle iki tane toniğim var. Bu gündüz toniğim, bu akşam toniğim. Ee, gündüz toniğimi değiştireceğim. Ee, La Roche-Posay mi deniyor ona, nasıl okunuyor bilmiyorum. Ona geçmeyi düşünüyorum. Çünkü mesela bu akşam için öneriliyor. Ama gün içinde hani o tonikle sildiğimde bir temizlik hissi veriyor. Ama bununla tonik uyguladığım zaman mesela yüzümde bir şey varmış gibi. O yüzden hani öyle bir his bırakmayan bir tonik öneriniz varsa gayet açığım bunlara. Şu serumu uyguluyorum. Serumun amacı neydi? Neden aldım? Hiç hatırlamıyorum ya da ne işe yarıyor. Sonracığıma C vitamini. Isina'yı kullanıyorum ama çok memnun kalmadım. Dürüst olmam gerekirse. Isina'nın C vitamininden. C vitamini serumunu su önerilerine de açayım. Bir de, de bazı günlerde maske yapıyorum. Bu kil maskesini, kömür maske, <laughs> kömür maske kullanıyorum. Ama bugün o gün değil. Üzgünüm. Fine Organics'in e, gözaltı kreminden uyguluyorum. Bunu sadece geceleri kullanıyorum. Gündüzleri C vitamini için Gözaltı kremim var böyle. Onu kullanıyorum. Bu. Şimdi ben bir kaşlarımı alayım izninizle. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yarın sabah dokuzda dersim var. Ama gece üçte overthinkleme saatim geldi. Bazen engel olamadığın şeylere engel olmaya çalışmayacaksın. Eğer yok, gerçekten yok. Arkadaşlar bazen size şarkı söylemek istiyorum. Ama benim sesim çok kötü. Ee, söyleyeyim mi biraz? Arkadaşlar şu güzelliğe bir bakın.
Gözellik.
Ay, arkadaşlar daha demin Burak Melis'e komplo kurdu ve Melis'i <laughs> altıncı kata yolladı. Oyun oynuyorsun ya resmen.
Ben oyuncuyum.
Oha çok uzun sürdü gelmesi. <laughs> Aha, asansör boş geldi. Bugün sergi açılışında çekemediğim için çok üzüldüm. Çünkü bu sergi beş Nisan'a kadar sürecek. Size uzunca bir süre daha sergi açılışı vlogu çekemeyeceğim. Çok kalabalıktı ve bu kadar kalabalık olmasını gerçekten beklemiyordum. Yarın buradan okula gideceğim İnşallah.
Ben Tuna. İstanbul Hukuk.
İstanbul, ben Tuna İstanbul'uk.
Sizin avukatınız.
Gri ne kadar yakıştı bana. Fatih hep çirkin çıktığım yerleri koyuyorsun. İnsanlar beni çirkin sanacak. Azıcık güzel çıktığım yerleri de koy lan.
Direkt şeye,
Fatih çok güzel videolar çektim sana. Hepsini izle, tamam mı?
direkt bulaşıkları makineye yerleştiririz.
Hepsi bayağı kaliteli.
Makine şey yani. He?
Bu hafta hiçbir şey olmadı. Ama ben yine de çektim. İyi seyirler.